Evet arkadaşlar, Oyunlar Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Evet, hemen oynayalım arkadaşlar. Oyuna yavaş yavaş ısınıyorum, alışıyorum. Elmasları da katalım. Kötü başladım. Kırmızı takım iyi başladı. Evet, çok kötü başladım arkadaşlar. Ayımızı da çağıralım arkadaşlar. Niye tayaldık bildiğiniz üzere. Biraz kötü oynuyorum arkadaşlar. Oyuna da alışamadım. Ne kadar kötü oynuyorum ya. Evet, mavi takım için geri sayım. Elmasları da alalım. 2, 1. Maç bitti arkadaşlar. Zafer arkadaşlar. Yeniyoruz. Evet, Nita'nın da rütbesi 2'ye yükselmiş oluyor böylece. Evet, yeni etkinlik hesaplaşma arkadaşlar. Evet, çiftli gidelim arkadaşlar.
Weed 'em and reap, darling.
Evet. Rosayı da aldık arkadaşlar. Güç puanımız yokmuş. Yeterli. Hemen yine başlayalım. Tüm takımlar birbirine karşı. Evet. Yine kötü başladık. Evet, kalan takım sayısı şu anda 3. Gerçekten kötü bir sonuç elde ettik. Bir de oynayalım arkadaşlar. Evet. Kalan takım sayısı şu anda 3 arkadaşlar. Öldük. Bekleme süresi 15 saniye. Evet. Üçüncü sıra. Rütbe 3. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Başladık. Kalan takım sayısı şu anlık 5 arkadaşlar. Fena değiliz arkadaşlar şu anlık. Evet arkadaşlar, takımım birinci oldu. Evet, oyuna yavaş yavaş alışıyoruz arkadaşlar. Büyük kutuyu açıyoruz. Evet, 47 Brawl Star altını, güç puanı Nita için ve Shelly için de güç puanı geliyor arkadaşlar. Rosa için de güç puanı geliyor. Evet, Rosa yükseltilebilir. Evet, şimdi savaşçılara girelim.
Tempest Raleigh.
Rosayı yükseltelim arkadaşlar.
Time to blossom. Time to blossom.
Evet, Rosa şu anda 3. seviye arkadaşlar. Videomuzun sonuna geliyoruz ve iyi günler diliyoruz.